Nasıl win aldık? Chat? <laughs> Şaka mı lan? Ben de anlamadım, GP hayatını ortaya koydu. Ekrem'e sövdükçe oyunlar garip garip şeyler oluyor, fark ettiniz mi? Ekrem'in banını açsanıza, ben bir ona moderatörlük vereyim. Lan burayı da mı yeniyoruz? <laughs> Ya oğlum, how can I win streak? This board. Is it joke? What the fuck is going on man? Bu ne?
Let's get cracking.
<laughs> Şaka mı lan bu? Neyse, dönerse karoselden MF alalım da bari. 1 V, 1 Grace, 1 Illaoi. Ha dur bir dakika. Win streak gitme fikrini düşündüğümüz gibi lose geldi. Tamam. İlginç oldu abi. <laughs> Şimdi lose zamanı. İnanılmaz. Aha bir gold daha. Ekrem buradaysan chat'e bir şey yaz, sana moderatörlük vereceğim Ekrem. Sana mod vereceğim kardeşim. MF var mı? Var. Ne olur ablam tuttun altın olsun ablam, sevdiğin senin olsun ablam. Yapma ananı avradını kaldı lan. Aa, 5 mercenary'im. Kesin 8. olacağız. Her şey bu kadar iyi gidemez.
I'll take back what's mine.
Artık emin oldum abi. Kesin 8. olacağız. İşte şimdi sıçtık. 1 GP, 1 Illaoi, 1 V, 1 Graves. Caitlyn'in peri lazım. Çok acil Caitlyn'in peri lazım abi.
Bir şey değil mi? 5 Mercenary ile lose almak zorunda değilim bu arada. 5 Mercenary ile win streak de oynasak olur. Her tur 5-6 gold verir yani.
Hakan abi.
Anlayacağım. GP bir de gold hızlıyor. Oy. Güzel. Abi çifte mi Zonya mı? Kaç? 1, 2, 3, 4 per. MF şeyi bulursam, Caitlyn'i yaparsam MF'i okey yapıp vururum abi. Aa. Neyse, board'da olmayan 2 unitim de upgrade oldu. <laughs> Board'da olmayan 2 unit de upgrade oldu abi. Güzel. <laughs> Level basıp Graves düşsek mi yere burada? Düşmeyelim ya. Level basmayalım. Bir lose daha alalım. Lose'dan devam edelim. Game of Trade attı. Kitap attı. Kitaptan Mercenary alsam, Kurt Golem'den sonra da Mercenary amblem atsa 7 Mercenary Stage 3-2'de. Var bir hayalimiz desek. Chat. Dolarda 1,5 lira olsa. Tadından yenmez. Dur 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 dur. Dur sen. Bir şey diyeyim mi chat? Kitap var değil mi bunun içinde şimdi? Aynen kitap var. Eğer arkadaşlar şuradan sonraki seçimde Mercenary amblem gelirse ben bunu patlatırım level basıp. Level basarım, rollerim, patlatırım abi.
Like fish in a barrel.
Dev katili Runaan. Runaan artı Kanosamış. Abi Covid testi pozitif çıktı. Oğlum bu devirde çıkmaması zaten sıkıntı. Boş ver. Sağlıklıymışsın demek ki. Herkes kapıyor, sorun değil. Çakma kafana. Hiç önemli bir şey değil kanka. Fark etmiyorum bile Covid olduğunu. Şimdi kaç periz abi? 1, 2, 3, 4. 4 per. MF'in ikincisini bulursam eğer V'ye okey yapıp biteriz. <clears throat> Güzel lose bu arada. 4 lose streak. Adamın arka bench'e bak. <laughs> Yine yerde olmayan bir ünitim daha upgrade oluyor. 16 gold. Level basıp V düşmek. Ya da level basıp bunun yerine bunu koyup yere Caitlyn düşmek. 76 can. Ben burada level basacağım. Yere Caitlyn düşüp bırakacağım abi. Başka bir şey güçlendirmeyeceğim. Hala kaybedebileceğimizi düşünüyorum ben. <clears throat> Maksat ünit keselim, az canımız gitsin. Çünkü 5 mercenary ile lose streak gitmek zorunda değilim. Win de işi görür. Bak 4 birimlik hasarı yedik, 66 can. Attın mercenary'yi. Level bastım, rolledim. Hadi. Verdin mercenary'yi, rolledim oğlum. Hadi. Yapma. Dokunma. Kim dokunduysa sana. Ona git.
Flush 'em out.
Siktir git. Tamam. <clears throat> Devam. Bu da iyi, bu da iyi, bu da güzel. Neyi %50 artıyor? Bütün mercenary karakterlerim eşya düşürebiliyor şu anda. Mesela MF ulti attığında ortalığı yok edebilir. Bu ne lan? İllo 2 rolledim de rollemeseydim keşke. 2 tane Braum atıyor. İtem mi dedim? Gold işte, anlayın ya. 2 gold aldı DGP, gördünüz mü? Ama işte bu kartın çalışabilmesi için ünit kesebilmemiz lazım abi. Güzel lose. Harika lose. Harika harika.
Let's get going.
Güzel aşk 101 Osman. Ama benim frontline'ım yok. O yüzden koyamam. Evet. Eldiven alıp ebedi kılıç mı yapıyoruz?
Ben az önce bir yöne geçtim değil mi chat? O yöneyi geçmesek olurmuş ya. 6 levelde yöne geldi ve ben geçtim abi. O birazcık kötü olmuş. İtemlerim yöneye uygun çünkü. GP2 yapmam lazım. MF2 yapmam lazım. GP2 MF2'ye güzeliz.
The fun begins.
Ben bu turu da lose alıp level basıp rollerim. Bu turu da lose alacağım. Sonra level basacağım abi. Kurtları beklesek. Kurtları beklersek ölürüz bence ya. Çünkü item adamlar parasını rollemeden bizim güçlenmemiz lazım. Umarım diğer el güçsüz bir rakiple eşleşiriz. Bir de bizim yani win streak atmamız da sorun değil arkadaşlar. Bak tekrar söylüyorum. Win streak oynasak da sorun değil. Çünkü hem öldürdüğüm şeylerden, insanlardan artı bir gold düşürme ihtimalim var. Hem de 5 mercenary'den gold alacağım.
To live is to fight. The fun begins.
My vengeance will be bloody.
I do not hunt to kill.
Yeterli bence, bu el win almalı. Win almasa bile küçük lose almalı burası abi. İki tane 5 cost şampiyon girmiş. Güzel, 5 level adam geldi. Tamam, burada patlattık. Güzel. Şimdi gold'umuz sıfıra indi ama sorun değil gold'un sıfıra düşmesi. Çünkü %50 ihtimalle gold düşürüyoruz zaten. Hayvan gibi gold farmlarız biz. Bak görüyor musun? Her yer gold abi. Gold hiç önemli değil. Önemli olan bizim şu saatten sonra win almamız. Yeter ki win alalım. Geri kalan her şey gayet basit ilerleyecek bizim için. Kitap. Kai'Sa. Gold. Evet. Burada Kai'Sa Yuumi. <clears throat> Spell Crit, koruyucu melek. Kai'Sa 2 desek. Aa!
Like fish in a
Lan bu kart minyonlarda da mı çalışıyormuş? Asiktir.
I'll take back what's mine.
Bilmiyordum vallaha.
Too late to run.
Yone kullanmam. Ben GP2 lazım bize tekrardan. 9 rush ya bu el. Ben bizim için level basmanın bir sorun olacağını düşünmüyorum. Basalım.
Stage is set. I'll take back what's mine.
My turn. Jinx? Stands for Jinx?
Buraya Caitlyn koy, Fiora koymam lazım değil mi? XD diyor. 8 lose streak 5 merch bro. Yeah, very nice diyor. I know. TFT is luck game bro. Meta is garbage. If you have really, yeah. Aklı sıra benimle Daşça Q geçiyor bak. Aklı sıra. I know. Aklı sıra benimle Daşça Q'yu geçiyor, görüyor musun? Şimdi buraya ne koyacağız abi?
The fun begins.
5 Mercenary'yi kapatmak istemiyoruz. Level bastım. GP'den eşyaları alıp kime verebilirim? Jinx'e mi abi? Ama Mercenary'lerde gold düşürme var abi. Ben öyle bir şey yapmak istemem.
Ya en azından şu aşamada istemem. Mercenary amblem aldık ortadan. Yapabiliyoruz mu o zaman? Yine yapamıyoruz ki. Biz bir levele gidelim ya. Bir 9'a geçelim. <clears throat> Ne yapıyorduk bu itemlere daha iyi harcayabildim. Ben bunu daha çok beğeniyorum Archangel'dan. Archangel'la oynayabilmem için kanka yere benim Galio koymam lazım. Sion koymam lazım. Fight'ın uzun sürmesi lazım. Benim fight'ım uzun sürmüyor ki. Yani fight uzun sürmez, benim frontline'ım yok çünkü. Biz 8'e geçeceğiz. Yere Tahm Kench 2 koyacağız. Jinx 2 koyacağız. 5 Mercenary oynamaya devam etmek istiyorum ben.
My vengeance bloody.
Oo, güzel oldu bu. Aslında buraya Caitlyn koyup level basıp Jayce'de düşebilirim ya. Jinx'e ihtiyacım olduğunu sanmıyorum çok fazla. Ya da 5 Mercenary'yi bozmam gerekiyor. 5 Mercenary'yi bozarız da 9'da bozarız ya. Acelesi yok. Kalsın, 9'da bozarız 5 Mercenary'yi.
Too late to run.
Ya oğlum ya. Beni mi charge ediyorsun? Ne bu? 5 Mercenary'yi bozma mı diyor bana abi? Al bunu da diyor. Maksimum hasar ver diyor. 5 Mercenary'yi bozma mı diyor abi? Bozmayayım mı 5 Mercenary'yi? Ama 2 level GP, 2 level MF late game'de işe yaramaz ki abi. Bozacağız, bozacağız. 5 Mercenary'yi bozacağız. Kaçarı yok abi.
Slice 'em!
5 Mercenary bizim amacımıza ulaşmamız için yolda kullandığımız bir araç arkadaşlar. Blitzcrank var mı lobide? Kesin vardır da. Sağa çekiyor. Okey. MF sola alalım. Sadece bir piyon. Evet. Zaten yani onu da alsam 3 kartım da Mercenary ile alakalı olacaktı. O zaman GP3 yapmam lazımdı abi. GP3 yapmadan onlar bir işe yaramaz.
Too late to run.
Hakan, oyunda momentum olduğunu düşünüyor musun? Momentum ne kanka? Yuumi ne zaman girecek? 9'da. Kar topu diyor. Thief Gloves. Nice. Level bastım. Jinx çıkarttım. Caitlyn koydum. Yere Jayce düştüm. 4 Enforcer, 5 Mercenary, 4 Challenger. Güzel. Daha sonra MF Queen çıkaracağız. MF çıkartacağız. Illo'yu çıkartacağız. Yapacağız bir şeyler. Dur bakayım. 2 alver yapacağız oraya da.
Well, time to make Mundo's round.
<clears throat> Kar topu. Yani win streak gidersen onundan mı bahsediyorum? Mesela win streak, lose streak var tabii kanka. Böyle mi dizileceğim? Mutant'ta ne var? Double attack. Buna gerek yok ya. Aslında bizim eşya da bekletmememiz lazım da. Şu an başka çaremiz yok. Mecbur bekletiyor. Thief Gloves. Thief Gloves'u kime veririz? Fiora'ya verebiliriz. Bu maç güzel şeyler olacak. Yok, çok güçlenici oyunun yürüye akılım demesini diyor. Yok, o anlamda demedim. FIFA'da oyunun bir tarafı bazen şanslı kılıyor tarzı konuşuluyor o anlamda. Yani ya soruyu tam olarak anlamadım ama oyunda şans faktörü var mı diye soruyorsan asla yok. %100 yetenek oyunu. Yani bu oyunda şansa asla yer yok kanka. Ne kadar yetenekliysen o kadar iyi sonuç alırsın. %0. <laughs> Kanka TFT dediğin oyun baştan aşağı bir şans oyunu. Ama bak baştan aşağı. Peki gelen eklentiler neye göre geliyor? Skin'in keyfine göre. Queen ultisi çok güzel geldi.
Lose mu lan bura? Aa, lose aldım ya. Biz nasıl lose aldık abi? 3 Enchanter'ı yenemedik. Jayce.
I'm always ready.
Yuumi 2. Jayce 2. Fiora. Jinx 2. Kapayım mı 5 Mercenary'yi? Kapayalım hadi.
Whatever. Let's just start shooting.
Baş melek kime?
One step ahead.
Tahm Kench'e. Tahm Kench nerede? Dağa kaçtı. Dağ nerede? Uçtu bitti kül oldu. <clears throat> Biz burada GP çıkartabilir miyiz? Bence GP çıkaramayız. 4 Enforcer'ı kapatsam yerine Janna artı ne koyarım? Taric mi koyarım? Morello istiyorum kalırsa. Ama Fiora 2 oluyor. Satarız. Sıkıntı değil ya. Okay. Şimdi Yuumi'nin bağlandığı kişi Exile alıyor muydu? Almıyor diye hatırlıyorum ben ama. Deneyelim bir tur. Almıyor diye hatırlıyorum ama. Bakalım. Neyse, Exile'dan daha çok bariyer veriyor ya Yuumi. Sıkıntı yok.
Too late to run.
3 level bir şeyler yapalım. GP yerine tam Twin Shot'ı kapatır. Buradan çıkacak şey Jayce değil, Caitlyn ya. Caitlyn'i çıkartacağız. 3 Enforcer oynayacağız. Buraya ne düşeriz? Tahm Kench düşeriz. GP'yi çıkartırız. Twin Shot'ı kapatırız. Janna düşeriz.
Heh, bağladık sonunda buna. Birileri bir şey üçlüyor mu ona bakmak lazım ya. Bak birinci olabileceğimiz bir maç heba etmeyelim abi. Bir lobiyi scoutlayalım. Kim neye tıklıyor bakalım. Birisi absürt bir şey üçlemesin. Biz de kenardan bir 3 level Jayce falan deneyelim ılıktan. İlk 3 güzel. Mercenary Start OP ya.
I'm always ready.
Jayce. Zeke. Kullanabileceğim yegane eşya geldi. Karayel, Kai'Sa 2. 3 level char yok. 3 level char yok. Bunu zaten %100 yenerim. Sıkıntı olan board bu. <clears throat> Bunu yener miyiz? Bunu yener miyiz ya chat? Bence yenemeyebilirim ya. 4 Scholar, 3 Enchanter.
Strike through.
Bayağı zor.
The stage is set. Don't worry, I am here.
4 Enforcer var. 4 Enforcer var evet. Kimleri tutacak? 4 Enforcer Kai'Sa artı Braum tutacak galiba. Bakalım. Şu eşyaları da GP'den almam lazım.
Watch this.
Yalandan win ha.
We did it! We knocked him over!
Onu fark ettiniz mi? Yalandan win. Jan'la geçtim.
Go. Let's slice them! Jinx? Stand for Jinx. By your command.
Yemin ediyorum adamı boardta carry fazlam olduğu için yendim de. Dur bakalım.
I have no equal.
Let me. When does the killing start? Savor the misery. The best defense is me.
Bunları geride tutalım. Enforcer yedi ya. Fiora ultisini de yedi galiba. Aynen. Aa, o Fiora ultisi onu bir GA'ye düşürebilseydi var ya, direkt biterdi fight da. Yeneriz ya. 150 tane carry var boardta. GG. Milyon tane carry char var boardta. Galio'yu yedirsene. Galio'yu yedirseydim adamın Galio ikisine bir tane kalmıştı. Galio'yu bulsa belki zora sokardı bizi. Riske etmek istemedim. Çünkü bir tane Galio'su lazımdı adama. O yüzden Galio'yu blokladım, yedirtmedim. Bu maçı da YouTube'dan izleyen kardeşlerimize selam olsun. Umarım size bir şeyler katabilmişimdir arkadaşlar. Öpücükler, sevgiler, beğenip yorum yapmayı unutmayın.